Basınca şey yapıyorsun. Bagaj açılıyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Skoda videosunun ikinci yok Skoda arabasının ikinci videosundan karşınızdayız. Kemeri unuttum takmayı. Telifsiz şarkı atacaktım dün flaşa. Arabaya inmeye üşendim. <laughs> Ama çıkarken alayım flaşı atarım. Telifsiz şarkı yeri buldum. Bazılarınız da biliyordur zaten onu. Daha iyi ayağımdan ben bir şeyi. Yolun üstünde yürümek nedir yani? Arkadaşlar inşallah şu an sesim geliyordur size. Bu görüyor musunuz bilmiyorum ama şu vites D N var bunlarda. Otomatiklerde öyleymiş. Bunu o yarı otomatiklerde bu bu vites sağ tarafa doğru şey yapınca direkt yarı otomatiğe giriyor. Sol tarafta otomatik oluyor. Şu an yarı otomatikte gidiyorum. Formula bir şey var bunda. Vites atma kolları var. Daha deneyelim. Şu an üçe taktım. ikiye attım. Genelde bu bayır yukarı kullanılıyor. Yani çünkü otomatikte vites atmıyor. Devir çıkıyor dört bine falan. Yarı otomatikte üç bin devirde ve iki buçuk devirde atıyorsun işte istediğin zaman. Ama iki bin deviri geçmesi lazım galiba. Çünkü atmıyor. Ya da bir buçuk devir.
Arkadaşlar yavaş yavaş öğreniyorum işte özelliklerini. Bunda şey var. Farz et kırmızı ışıkta duruyorsunuz ya. Ayağınız yoruldu frende. E, geçici el freni var burada. Abi A olan geçici el freni galiba. Geçen denedik babamla onu. Kırmızı ışıkta. Gaza basınca direkt kendini indirdi. İşte daha ne var? Modlar var bunda. Hatta moda basalım. Normal, Eco, Sport modu falan var bunda. Ha bu nedir? Bunu hiç denemedim ama. Ha şimdi hiç denemeyeyim. Ne olur ne olmaz. İşte şey var. Start stop sistemi var bunda işte. Şeyde duruyorsunuz ya ışıklarda. Daha ne var işte? Otomatik park var galiba bunlar. Hiç denemedim ama. Bir gün bakayım, izleyeyim videolarını. Adam akıllı <laughs> park ediyorsa şey yapayım şimdi, gidip vurmasın duvara falan arabayı. Daha ne var? Ha bunu geri, geri vitese takınca galiba. Şurada bagaj açma var. Bu buna uzun süre basınca şey yapıyorsun. Bagaj açılıyor. Arabanın sahibi de.
Şu an yine yarı otomatiğe taktım. Arkadaşlar bir de bunun farları biliyorsunuz şey şu şöyle değil de solda döndürmeli. Tamam. İçeri sokmuyoruz arabayı, o yüzden buraya park edelim. Şu flaşı da alayım, unutmayalım. Kapattım start stop'u otomatiği. Kendisi stop etti. Tabi bunu R'ye falan D'ye alırsanız şöyle oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu göstereyim size. Bu nedir? Geri bir gidelim. İleri vitese taktım. Ha. Ha bu ne? Bu ne la? Ha bu nedir? Ha bunu az bir gel baba. Döndüreyim. Ha bunu ilk defa gördüm arkadaşlar. Şimdi onu bir düzelteceğim bir daha.